Aa, tekneyi kırdı za.
Teknem nerede? Teknem gitti.
Aha oğlum lan gidiyor, tekne gidiyor. Gitme. Tekneye tekneye o şey Katniss attım. Aga bak koyuna Katniss atacağım.
Aa, adam gördü.
Dıkşın.
Kanka önüme.
Adam. Evet arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Survival Games üçüncü bölümle karşınızdayız. Ee, yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Ahmet.
Öğretmenim.
Buyurun beni.
Öğretmenim. Bugünkü, bugünkü dersimiz ne?
Sınıfta kalma.
Tamam öğretmenim.
Sınıfta kaldı.
Tamam öğretmenim. <laughs> Kanka neyse. <laughs> Dağılmayalım hemen. Teok girdi bize be ya. Fena girdi.
Bana gitmedi. Giren bir şey.
Neyse. Ee,
Ahmet gel. Beraber arkadan.
arkadaşlar gördüğünüz gibi Brothers Island iki gibi muhteşem bir map'teyiz. Emre, Emre ben ortaya gitmeden oyuna başlayamıyorum kanka. Önce ortaya gidelim.
Tamam peki.
Kanka benim Survival Games iki videosunu gördün mü? yirmi dört kişilik odada hacker gel sevişek diye hacker bir adam. Abi var ya, hepsini nasıl kesiyordum. iki dakikada dört kişi kestim. on numaraydı. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce e, şöyle
Ahmet niye benim alacağım chestlere gitti?
kanka sen dur, ben şunları keseyim bir.
Kaç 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 boş.
Bekle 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 ben, ben şunu keseceğim kanka. Ananın ya laka bak ya kanka, gel gel. Ben bu adamı keserim, ben bu adamı keserim, ben bu adamı keserim.
Nerede? Göremiyorum.
Oğlum öleceksin, sen çok dayandın. Sen direnişçi misin? Yo değilsin. E, neredesin kanka? Sen beni izlemiyor musun?
Ortalardayım, yok kaybettim seni.
Tamam ben geliyorum ortaya. Ben zaten ortadayım. Kanka full set oldum neredeyse.
Kanka ben bana bir tane kılıç at yeter.
<laughs> Kılıç mı gel? Neredesin? Ben ortadayım. Tam ortadayım. Ee, al bunu giy ya da giyme. Benim bu. Gel. Kanka.
Beni kılıç at da beni bir tane koru beni, beni koru.
Ya burada kılıç. Buraya buraya attım kanka. Gel. Gel kanka, koruyamam seni. <laughs> Yapılım var. Kanka öldü mü? Ah, kaç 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 kaç, buraya gel, buraya gel. Burada kılıç var. Kılıç atmıştım kanka. Koş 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 koş. Koş koş koş. Al bu kılıcı, al bu kılıcı, al bu kılıcı.
Şimdi adam mı geliyor?
Kanka orada şimşek gördüm. Gel gel. Gel.
Kanka set buldum.
Eyvallah gel. O suyunu altın, gel gel. Kanka adam kesmeye gidelim. Hiç gelişmeyek.
Ben geliştim bile.
Kanka sen niye çakmak taşıyla çubuğu almadın şeysten?
Kanka ben adam kesmeye gidiyorum.
Tamam ben de, sen, seni buslayayım, oltam var.
Tamam.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi kanka. yüzde doksan o adamı keseriz. Hack olsa bile. Bak yüzde doksan dedim. Ama ben seni kaybettim.
Kanka alttayım, bir tane çıkamadım, buga girdim.
Aa gördüm. Gel.
Lan. Tövbe yarabbim, bir ağacın üstüne çıkamıyorum ya.
Kanka bu bu tekstür pack de güzelmiş. Arkadaşlar bu arada tekstür pack'in linki açıklamada bulabilirsiniz. Kanka gel, chase'te don var, don giy. Hani adam kanka, ben keseyim.
Kanka set bir güzel gözüküyor ki üstünde.
Harbi mi?
Vallahi.
Oo pırıl pırıl parlıyorum. Oo koluma bak. Kolum kırıldı. Aha Emre, kılıcı kılıç çok ağır geldi. Kolum kırıldı. Aa.
Şey gibi gözüküyor.
Ee, ah düşüyordum. Kanka düşseydim fena koyardı.
Kanka ben...
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Açtım.
Ama ölmedin.
Yok.
Aynen ölmemişsin, adamsın.
Kanka yemek lazım, öleceğim yoksa.
Kanka gel gapple atayım. Ortada adam var. O sen misin, değilsin. Ben ortadaki adamı kesmeye gidiyorum. Kanka sen sakın karışma.
Karışırım oğlum, ben arkadaşımı yalnız koyar mıyım lan? Hayırdır onlar kim oluyor?
Gel gel gel. Oo, gel gel ya. Ya abi bak tuş atma kullanıyorlar, deli oluyorum bak.
Geleyim mi ortaya?
Gelme. Kestim bile zaten. Oo.
Göreyim bak kanka.
Kanka ortada değiliz biz. Uçtuk gittik bir yerlere. Adam öleceğini anladı hemen. Abi vurdum ama Katniss girmedi ya. Abi şu yapılayım hemen. Abi okum da bitti ya. Lanet girsin. Orta, ortadaki adamı kes. Johnny Games. Gel gel vurursun babayı vurursun.
Kanka ortada değilim, parkuru yaptım, chest'i alıyorum.
<laughs> İyi, sen de iyisin. Ben bu adam bölümüne targetlarım çünkü kafalığına ve botuna ihtiyacım var.
Parkur mu? Kanka ortayı kaybettim desem kim inanır?
Orta kaybedilir mi ya? Keserim seni. <laughs> Oho, adamı teknenin içinde kestim. Oğlum bunu videonun başına koyarım lan. On numara. Cidden bak. Kanka senin setin var.
Kanka ortadayım.
Ortaya geliyorum bir dakika.
Ortada tekne sürüyor.
Tekne mi sürüyorsun?
He.
<laughs> Senin kafa da güzelmiş. Bana da versene.
Kanka bir güzel kullanıyorum ki tekne kullanıyorum.
Gel gel, neredesin?
Kanka ortadayım. <laughs> Arkandayım.
Aa buradasın, gel gel.
<laughs>
Al kanka bakayım neyin eksik. Oğlum senin her şeyin tamam ya lan. Al çakmak atayım, işine yarar. Al tekne.
Kanka çakmak tekstür nasıl gözüküyor gördün mü?
Aynen tüp. Sen de mi o tekstür peki kullanıyorsun kanka?
Kanka adam, adam geliyor, ismi göründü.
Oo, gel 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 gel. Ya abi neden herkes çakmak kullanıyor ya?
Kanka Keselim, ben hemen geliyorum.
Aga dur dur ben keserim, ben kestim. Abi dur hemen gir şuna. Oh.
Aa dondu, oyun dondu.
Harbi mi?
Vallahi dondu.
Kanka ben hemen Iron Sword yapayım şurada. Ee, kanka beni koru. Ee, hemen şöyle. Abi normalde benim <laughs> oyun oyna, oynarken şey eksik olur. Şey e, çubukla çakmak taşı eksik olur. Bu sefer tüy eksik.
Bir envanter düzeni yapmam lazım, çok berbat.
Kanka ben iki dakikada yapayım hemen kendime. Ondan sonra sana geçelim. E, şu diamond şuraya, şu ender pearl. E, şu yemekler de buraya. Bunu at. Bunu at. E, şurada şurada tamam. E, a, pardon kanka, cidden elim kaydı. Al şunu oğlum.
Yok kanka ya, bunda değil, Legend Craft'ta balta fırlatılıyor.
Tamam neyse, tamam anladım seni, kafa da güzel. Kanka adam kesmeye gidek ya. Adam adam görebilir mi? bir yedi onda mısın sen?
Sayılır.
Aga sen adam görürsün, baksana iki dakika. Gidek kesek.
Kanka eski çağ yapsana.
Kanka benim F üçüm çalışmıyor. <laughs> Kanka ben bir de bir sekizdeyim. Kanka dur bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Bakayım. Oğlum burada olmuyor ya.
O tekneyi koyup tekneyle gezeceğim biraz.
Tamam gel beraber gezelim. Ee, arkadaşlar Emre'nin kanalını da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Ee, kanka. Neredesin? Oğlum teknem. <laughs> Teknemi çaldılar. Teknemi çaldılar kanka. Aa geldi. Ananı satayım ya. Tekne kit yapacaktım.
Altta yazdığımı gördün ne? Aa tekneyi kırdı.
Aha tekneyi kırdı za.
Teknem nerede? Teknem gitti.
Aha oğlum lan gidiyor, tekne gidiyor. Gitme. Tekneye tekneye o şey Katniss attım. <laughs>
Kanka önüme şey koya koya gidiyorum biliyor diye.
Kanka <laughs> oğlum Survival Games videosu mu çekiyoruz, troll mü oynuyoruz amına koyayım belli değil.
Kanka bak hele ne yaptı?
Çın.
Lan bak.
Bak aga bak koyuna Katniss atacağım.
Aa adam gördü.
Dıkşın.
Kanka önüme koyarak gidiyorum.
Adama.
Sınırsız bloğum var. Suyun üstünde.
Çüş.
Vallahi suyun üstünde yürüyor.
Kanka neredesin? T P atıyorum. <laughs> Abi ben bu adamı keserim başka.
Kanka çok değişik bir şey oldu la. Elimde iki tane nilüfer var, sınırsız oldu.
Kanka ee, bilmiyorum. Adam F beşten gördü beni. Çakal çaktırma sen.
Ada. Abi adam hemen suya attı yani Ender Pearl'ü. Bekle, o adamı istiyorum da bir dakika şöyle. Şöyle aynen olta vuruyor hemen şöyle. Oğlum bak sen bana gırbaç vuramazsın. Benim adım Ahmet. Ben sana gırbacı vururum. Abi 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 adam.
Milyon bir.
Abi bu adam oyunu mu salıyor? Belli değil. Hop hop.
Kanka ortalık Apache oldu.
Aman bu adamı kessem on numara olur ha. Oh! Abi görmen lazım, adamı çok fena kestim Emre.
Kanka şimdi kim kime nasıl dalıyor?
Kanka bana dalma çünkü ben ben oynamayı bilmiyorum.
Oyunu, oyunu sana mı salak?
Aynen bana sal. Ha ha ha. Kanka kim hakkı e, kim daha güzel oynuyorsa ha, o kazansın.
Kanka benim F P S drop yiyor, ben kaybedeceğim kesin.
Yok kanka ya, ben de fazla pro oynamıyorum ki.
Kanka yerin altında bir sürü chest var, oraları alıyor.
Kanka ben var ya hiç map bilmiyorum ha. Bana öğretsene. Bak cidden bak, öyle geziniyorum, dolaşıyorum, önüme gelene bakıyorum.
Breeze Island bir de Breeze Island iki maplerini iyi biliyor.
Ama bak şu, şu yay hoşuma gitti çok. Bak kılıçlarla yay. on numara değil mi arkadaşlar sizce? Bence on numara. Koyuna Katniss sattım. Tekneye Katniss sattım. Adama Katniss sattım. Herkese Katniss sattım.
Bir tane süper şişe var, sınırsız yaptım ya, hoşuma gidiyor.
Kanka eyvallah. O zaman sen de adamsın. Abi of. üç kişi var X-Really. Ona kanka onun anasını bekle bekle. Senin ananı belleyeceğim. Bekle bekle. üç iki bir sıfır. Bekle abi, bilgisayar kapanırsa alırım çünkü abi tamam şarja taktım. Kanka dur ben alayım. Kanka dur ben alayım.
Hadi
Aa, itemler itemler benim. Kanka go'layalım mı yoksa sana item atayım. Al gel gel bunları giy kanka. Bunlar işine lazım oluyor. Al bunları giy.
oğlum senin sete bak, benim sete bak.
Kanka senin seti al al git kendi
Ne yaptı?
Evet, sword yap sword.
Ya al ne yapıyorsan yap. Bana ne? Elmas var mı ya?
Git. Kanka var da vere, verem hadi al al. Düşündüğüm şey e, düşündüğüm şeysin ve ananın amı. Ah ah orta orta orta. Kanka düşündüğüm şeysin ve onu kapatmadan gelme.
Neyi?
Go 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 go.
Hadi gel.
Gel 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 gel. Ya bu çakmağı hiç sevmiyorum ya. Vaa, vaa, vaa. Kanka ağzına sıçacağım senin, sen bekle.
Laga giriyorum ya.
Ben de lag yiyorum. Baksana F P S'e bak, kırk.
Kanka bir dakika dur, bir dakika vurma vurma vurma.
Tamam vurmuyorum vurmuyorum, hadi team team hadi.
Kanka e
Ah ananı satayım. <laughs> Ya abi vallahi ne kadar troll insanlarız.
Tamamdır kanka, F X'e yaptım da F P S'e bakıyorum ya. F P S'im çok kötü düştü.
Vurdum mu? Vuramadım.
Ok yok ki la, ok olsaydı.
Gel hadi ok da atayım, al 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 al, çok acıdım al. yirmi kardeş payı yirmi beş tane yirmi altı bana. <laughs> Düşün. Go. Kanka oha çüş ya. Ya Emre sıçarım ağzına ya. Abi ağzına vereyim.
<laughs> Bir de hiç çek yapıyor.
Kanka kiları açma da istediğin gibi hileyi kullan.
Allah aşkına yok, yemin ederim.
Tamam kiları açma da bana istediğini hack aç kanka.
Kanka yuh artık.
Kanka artık videonun bence sonuna gelelim. Render girecek. Daha saat on iki. Ama amama koyacaklar yoksa benim G G.
Saat on iki oluyor.
Ee, e, evet alkış yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, cidden bu videoya yirmi like gelirse e, ve Emre'yi sevdiyseniz arkadaşlar cidden Emre ile yeni bir Survival Games videosu çekeriz yani. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.